Merhaba çocuklar. Bugün Fen ve Doğa etkinliğimizde sizlerle birlikteyiz. Çocuklar, bugün neden yaz mevsiminde açık renk kıyafetler giymeliyiz? Neden kış mevsiminde koyu renk kıyafetler giymeliyiz? Sizlerle bunun deneyini yapacağız çocuklar. Ama öncesinde sizlere bir sormak istiyorum. Açık renk elbise dediğimde aklınıza hangi renkler geliyor? Evet, beyaz, sarı, mavi, turuncu gibi açık olan, tonları açık olan renkler. Peki koyu renk elbise dediğimde aklınıza hangi renkler geliyor? Evet, başta siyah, kahverengi, bordo, koyu yeşil gibi tonları koyu renk olan elbiseler benim aklıma geliyor. Şimdi çocuklar, önümde bir siyah fon kartonum var. Bir de beyaz renk fon kartonum var. Bunun için malzemelerimiz oldukça basit. Eğer sizin evinizde çocuklar siyah ya da beyaz kağıdınız yok ise bunları kıyafetlerinizin üzerinde de bu deneyi uygulayabilirsiniz. Ve çocuklar bir fener. Ben telefonumun fenerini kullanacağım fener için. Şimdi çocuklar, bu haftaki konumuz yaz mevsimi ve sizlere bizler anıt etkinliklerinde yaz mevsiminde daha açık renk kıyafetler tercih etmeliyiz. Çünkü terlememek için, serinlemek için bunlardan size bahsettik. Ama kış mevsiminde ise daha koyu renk kıyafetler tercih etmeliyiz. Çünkü üşümemek için. Şimdi ilk olarak koyu rengimden başlıyorum. Çocuklar, fenerimi güneş olarak düşüneceğim ve farz ediyorum ki ben kış mevsiminde siyah renk bir kazak giydim. Şimdi bakın, siyah renk kazak giydiğimde güneş ışını çocuklar kış mevsiminde şu anda kazağıma geliyor. Şimdi bakın, şöyle yapıyorum çocuklar. Bakın, kağıdın bu kısmına güneş ışını geçmiyor çocuklar. Gördünüz mü? Çünkü bu koyu renk güneş ışınını kendisine doğru çekti ve içinde barındırıyor çocuklar. Şimdi ben yaz mevsiminde beyaz renk bir tişört giydim diyelim. Ve güneş ışını bakın beyaz renk tişörtüme yansıyor.
Ve güneş beyaz renk tişörtümden dışarıya çıktı. Yani açık renk olan tişörtümün içinde güneş ışını ısısı kalmadı. Ama çocuklar siyah renk kıyafet giydiğimde koyu renkler güneş ışınlarını içinde hapsettiği için bakın güneş ışığım dışarıya çıkmadı. Fakat açık renk kıyafetler güneş ışınlarını içinde barındırmadığı için yaz mevsiminde açık renk kıyafetler çocuklar tercih etmeliyiz. Neden? Terlememek için, daha serinlemek için yaz mevsiminin kıyafetleri çocuklar mutlaka açık renk olmalıdır. Tekrar bir yapalım. Bakın siyahtan güneş ışınım geçmiyor ama beyazdan güneş ışınım geçiyor. Işığım geçiyor. Sizler de bu deneyi rahatlıkla yapabilirsiniz çocuklar evinizde. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.